Öncelikle arkadaşlar başımız sağ olsun, geçmiş olsun. Ee, Acıpayam ilçemizin Kara İsmailler köyündeki maden ocağında, krom maden ocağında bir göçük meydana gelmiş. E, neticesinde e, üç arkadaşımız göçük altında kalmıştır. E, şu anki ilk tespitlere göre, ilk belirlemelere göre maalesef iki arkadaşımızın hayatını kaybettiğini e, tespit ettik. Diğer arkadaşımızla ses irtibatı var. Ona ilişkin arama kurtarma çalışmaları halen devam etmekte. İnşallah arkadaşımızı sağ salim e, kurtarabiliriz. Şu an e, madende e, tahlisiye ekiplerimiz arama kurtarma çalışmalarını devam etmektedir. Olay ilk anından itibaren başta AFAD, itfaiye, jandarmamız, sağlık ekiplerimiz olay mahalline intikal etmiş. Şu anda da çalışmalara destek vermektedirler. Çalışmaları bizzat yerinde e, diğer arkadaşlarımızla birlikte e, çalışmaktadırlar. Ben tekrar e, ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. İnşallah temennimiz e, diğer arkadaşımıza salimen ulaşmak.
Bir de Sayın Valim, son olarak e, olayla ilgili tahkikat başladı mı? Soruşturma başlatıldı mı? E, ve bunun asıl sebebi?
Olayla ilgili tabii adli tahkikat başlatıldı. Tabii ki olayın teknik yönleriyle incelenmesi neticesinde e, gerekli incelemeler, araştırmalar, soruşturmalar neticesinde gereği yapılacaktır. E, tekrar ben e, ölen vatandaşlarımıza rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Geçmiş olsun.
Çok